Şöyle beraber Cino'yu tanıtacağız.
Bakın beni tanıtmıyor. Cino'yu da tanıtıyor, beni tanıtmıyor. Gördünüz mü?
Görmüyorum ki yani. Evet, açalım. Bu nasıl bir şeymiş? Fırınlanmış mısır kraker.
Mısır çerez. Çerez kraker.
Çok garip. Mısır kraker. Mısır çerez kraker. Allah Allah, hangi biri? Açalım.
Aa.
Korktu. Tadıyorum.
Ben beğendim.
Şöyle bir şey. Şöyle. Bayağı güzel.
Çok güzel.
Güzel. Yani para verip alınır mı? Bence yenebilecek bir şey ama yenemeyebilecek bir şey.
Bu güzel bir şeye benziyor. Aa.
Benziyor değil. Güzel bir şey.
<laughs> Şeye de benziyor. Neydi o ya? Üzüm müdür nedir?
Uzun. What?
Ya. Hani topluyorduk ya babaannemin ağacından. Neydi onun adı? Dut.
Erik.
Dut.
Dut he.
Dutun o şekline de benziyor böyle. Bakın.
Ama bu video çok kısa olacak. Bence başka bir şey daha tanıtalım.
Tamam.
Durduralım. Gideyim ben bir şey buldum. Evet. Devam ediyoruz. Bu sefer de Didi.
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Didi.
Size ip ip gözükebilir ama Didi aslında.
Böyle.
Şeftalili. Biz bunu kutuda bulduk.
Didi pardon. Evet.
Deneyelim bir bakalım. Tadı nasıl güzel.
Aha canım neymiş? Güzel miymiş değil miymiş?
Bardaktayken güzel. Ama kutudayken nasıl? Senin kutuda kaldı mı Zeynep?
Hı hı.
Anam. Aldım. İçelim bakalım.
Var.
Kutudan içelim. Güzel mi?
Beğenmedim.
Bardaktayken güzel oluyor. Demek ki bunu alacaksınız.
Aynen.
Bizim gibi açacaksınız ve buraya dökeceksiniz ama bazen kazalar oluşabiliyor.
<laughs> Ama şöyle yapın en iyisi.
Yani şöyle yapacaksınız, burada bir şey.
Bak böyle pipet buradayken sıkın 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 böyle içine atın. Anladınız mı? Şu an bitti de içindekini de gittim az önce.
Evet. Berbat. Soğuk çay. Soğuk çay diye gözüküyor. Evet. Bir de bu kaç lira acaba? Bunu öğreniriz biraz sonra. Evet. Bu kaç grammış?
Ali.
Cino'yu yeniden yanımıza alıyoruz.
Bak bak Ali.
Ne içiyorsunuz? Ha, meyve suyu.
Meyve suyu değil. Soğuk çay, soğuk çay.
Ha.
Evet. Cino
Bak kutudan içiyorum.
Yavaş yavaş dökeceksin sen onun üstüne.
ne kadarmış? Cino kaç kiloymuş? Bakalım, kilo değil de kaç grammış?
Kilo.
Bu. Bundan bakacağız. Genelde öyle yani.
Aa, yazıyor mu?
Bir kilo var.
100 gram, net 100 gram.
100 gram. Peki ya bu?
200 mililitre.
Vay, bu daha ağır.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
Hayret. Gram ha, doğru. Şaşırdım ben.
Bu neyin kafasını yaşıyor?
Senin kafanı. Saygılar şimdi. Evet, anladım. Üzerime oturma. En iyisi ben videoyu burada bitireyim. Bu çayları içelim.
Bir dakika.
Bunlar ne kadar olduğunu sen
Parasını bilmiyorum ki.
dedeye soracağım ben. Şimdi bizim evimiz var, ben soracağım ona.
Ben de videoyu durdurayım, o sorulacak.
Arkadaşlar bir sorun yüzünden dedem uyuyormuş. O yüzden
Kulak demene gerek yoktu, anlayabilirlerdi.
böyle şey yapmışlar, uyuyormuş. Bakın neden güzel mi? <laughs>
Sen bir malsın.
Hadi. Senin gibi tipsiz değil mi? O daha güzel.
Yo tip.
İşte yandaki.
Aslında kuzen olmamız birbirimize çektiğimiz anlamına geliyor. Ama ne çektiğimiz belli değil. Şınav mı, mekik mi?
Bak yeter kral. Çekiyoruz o doğru. Oo.
Durduralım videoyu bir.
Ne yapıyoruz?
Her neyse bu videoda bu kadardı. Bu üçüncü tatma videomuz. Tatma videoları çok tutuyor. O yüzden daha fazla çekmeye çalışacağım. Herkes görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.